Sivas, Tokat, Gümüşhane, Bayburt ve ilçelerinin iki bin yirmi bir yılı Ramazan Bayramı namaz saatleri. Bu yıl Ramazan Bayramı'nın birinci günü on üç Mayıs Perşembe gününe denk geliyor. Diyanet verilerine göre bu yıl Sivas'ta bayram namazı saat beş elli ikide kılınacaktır. İlçelerde ise en erken namaz beş kırk altı ile Akıncılar, beş kırk yedi ile Suşehri'nde kılınacaktır. Sivas'ta en geç bayram namazı ise beş elli yedi ile Şarkışla ve Gemerek ilçelerinde kılınacaktır. Tokat'ta bu yıl bayram namazı saat beş elli üçte kılınacaktır. Tokat ilçelerinde en erken namaz beş ellide Başçiftlik ve Reşadiye'de, en geç namaz ise beş elli altıda Zile ilçesinde kılınacaktır. Gümüşhane'de bu yıl bayram namazı saat beş kırk birde kılınacaktır. İlçelerde Köse'de beş kırk birde, Kelkit, Kürtün ve Torul'da beş kırk ikide, Şiran'da ise beş kırk üçte bayram namazı kılınacaktır. Bayburt'ta bu yıl bayram namazı saat beş otuz sekizde kılınacaktır. Bayburt'un Aydıntepe ilçesinde beş otuz sekizde, Demirözü ilçesinde ise saat beş kırkta bayram namazı kılınacaktır. Bayram namazında ve bayram boyunca maskemize ve özellikle de mesafemize dikkat edelim. Herkese sağlıklı, huzurlu, güzel bayramlar diliyoruz. Ramazan bayramınız mübarek olsun.